Herkese selam, mutlu pazarlar diliyorum hepinize. Siz bunu izlediğinizde büyük bir ihtimalle hafta içi olacak ama olsun, belki biriniz hafta sonu pazar günü falan izler. O yüzden mutlu pazarlar. Ee, bugün mini bir vlog çekeyim dedim. Ee, zaten uzun zamandır hani araya boşluk boşluk çok girdi. Ee, ben dedim böyle vloglarla falan bunu doldurayım, sizi yalnız bırakmayayım. Bu arada şu gözümün şurasında bir şey çıktı. Hmm, ne deniyordu buna ya? Bakın şöyle beyaz bir şey. Ben bunu nasıl geçireceğim? Bu gittikçe büyüyor. Bana yorumlarda yazarsanız sevinirim. Çünkü bu e, bir aydır, bir ay değil, iki aydır falan var. iki üç aydır. Ve dediğim gibi gittikçe büyüyor. Bu kadar belirgin değildi. Ama e, iyice belirginleşmiş. Şu an e, video çekerken fark ettim. E, ne deniyordu buna? Ay unuttum. Neyse, bilen ve geçirebileceğim bir yöntem bilen de varsa e, yorumlarda belirtirse mutlu olurum. Deneyeyim. Çünkü ben çoğu şeyi geçiremiyordum. Benim burada şey vardı. İt dirseği çıkmıştı. Rahat iki üç yıl falan geçmedi. İşte yok ilk gören tükürecekmiş. Yok işte okunacak, yazılacak, çizilecek falan dediler. Her şeyi denedim ama geçmedi. E, sonrasında kendi kendine bir şekilde geçmişti. Doktora falan gitmiştik. İlaç verdi. Onlarla da çok geçmedi. Sonra dediğim gibi kendi kendine böyle azaldı. Arada orası hala şiştir mesela. Arada böyle kendini belli eder. Arada gider falan. Kafasına göre takılıyor. Ama şunun için bir çare söylerseniz sevinirim. Bugün e, annemgildeyiz. Ömer e, dün akşam on on bir gibi falan işte e, balık tutmaya gittiler bunlar. Bu arada balkondayım. Dışarıdan ses gelebilir. E, şey pencere açık. İşte o öyle gitti. Beni annemgile koydu. O da geldi sabaha karşı, hatta sabah geldi. Orada kaldılar. Geceyi orada geçirdiler. Ee, şimdi o uyuyor. Mehmet Poyraz da e, aşağıda oyun oynuyor. Ee, bugün bilmiyorum ne yapacağız. Ee, nasıl geçecek. Zaten sizinle birlikte her şeyi paylaşırım. Çoğu şeyi. Şu videoyu yüklemediğim sıralar birçok şey değişti. Birçok şey farklılaştı. Mehmet Poyraz kocaman oldu. Ee, onu da işte videoda görürsünüz zaten aralarda. Ee, değişti dediğim şeyler hani hmm, huy, düşünce olarak, düşünce yapısı olarak değişti. Zaten bunları sonrasında e, ayrı bir videoda konuşacağız. E, neden video yüklemediğimi, neler olup bittiğini e, kısa bir özet olarak geçeceğim sizinle. E, ama bu videoda hani bu kadar sizi darlamayayım. O zaman e, ben bir aşağı ineyim, Mehmet Poyraz'a bakayım. Sizinle de yine konuşuruz.
Bakın sizi kiminle tanıştıracağım. Bu kapluş. Daha doğrusu ben kapluş diyorum da abim başka bir şey koydu adını ama şu an hatırlamıyorum. Ee, bunu aldığımızda küçücüktü. Karette karette oluyorlar ya bunlar. Bakın size merhaba diyor. <laughs> Çok korkuyorum. Ee, işte küçücüktü. Bu ne kadardır var? iki üç yıldır, hatta daha fazla. Biz geldiğimiz, Konya'ya geldiğimiz sıra almıştık bunu. Ee, o zaman altı yıldır falan yaşıyor. Kocaman bir akvaryuma koyduk. Zaten sığmıyordu diğerlerine. Şimdi böyle takılıyor. Şuna bakın. Biz aile olarak e, hayvanları çok seviyoruz. Bayağı yani küçüklüğümüzden beri zaten evde hayvan besleriz. İşte tavşan olsun, kuş olsun. İlk başlarda onlardı. Köyde yaşarken babam bıldırcın falan getirmişti. Yumurtasını falan yemiştik. Daha doğrusu ben yemedim. Ee, sonra civcivler falan besledik. Civcivleri yarıştırdık ederdik. Hani bu zaten çocukluktan gelen bir şeydi. O yüzden kaplumbağa olsun. Ondan sonra benim hamsterım vardı. Abim, abimden alışmıştık. Abim getirmişti ilk başta. Hamsterlarımız olsun. Tabii bunlar gitti. Dediğim gibi kuşlarımız olsun. Köpek, kedi, yani bir sürü şey besledik ve hani Mehmet Poyraz'ı da bunu aşılamak istiyorum. Çünkü hayvan sevgisi gerçekten çok güzel bir şey. Hem insanı rahatlatıyor hem de e, mesela bazı hayvanlar, mesela kedilerden korkanlar kedi alıyor evine. Köpeklerden korkanlar köpek alıyor ve bu gerçekten korkularını yenmesini sağlıyor. E, ben çok seviyorum. Mehmet Poyraz'ı da aşılamak istiyorum. Ömer de sever hayvanları. İşte böyle birazcık daha büyüsün. Bir balıktan başlayıp işte kuş, ondan sonra belli mi olur hamster. Tabii Ömer ona pek izin vereceğini sanmıyorum. O birazcık şey yapıyor. Yani böyle böyle köpek, kedi. Zaten kediyi seviyor. Instagram'dan takip ediyorsanız zaten storylerde de görmüşsünüzdür kediyle oynayışını falan. Ama daha böyle hayvanlara yatkın olmasını istiyorum. İnşallah en kısa zamanda bir balıktan başlayıp işte yavaş yavaş büyüteceğiz. Ee, bakalım. <laughs> Annemle şimdi kahve keyfi yapacağız. Ee, abimle Ömer birlikte yapıyor. Biz de balkona çıktık şimdi. Balkonda yapacağız. Mehmet Poyraz yerde oynayacak. Ee, size tepsinin detayını göstermek istiyorum asıl. Bu tepsiyi annem yaptı. Ahşap boyama kursuna gidiyordu ve çatlatma tekniği diye geçiyor. Ben bu tekniğe çok bayılıyorum. Ee, annem hatta çeyizime de bir tane ekstradan koydu bunun gibi. Ee, ileriki zamanlarda zaten gösteririm. Ee, bir de story atacağım. Onun için şu iki, şunlar bir dakika <laughs> gösteremedim. Şu ikisini kullanacağım. Bunları da annem bir tane züccaciyeden görmüş almış bayılarak. Ben de çok seviyorum. Yani tam böyle hikaye çekip atmalık.
Biz o zaman bir kahvemizi içelim. Sonra yine geri dönüş yaparım size. Tam detaylı görmemişsiniz diye şöyle göstereyim dedim. Sanki böyle boya gerçekten çatlamış gibi duruyor. Zaten çatlamış da o yüzden çatlatma tekniği olarak geçiyor. Ama duruşu çok güzel. Hele bir de bunun e, turkuaz renginde. Benimki turkuazdı. Bunun şeyi yok. Ne deniyor? Onun üstüne vernik, heh, vernik atıyorlar. Verniği var aslında da bir ekstradan daha bir şey yapılması gerekiyor. Benim tepsim daha büyük ve turkuaz renginde. Ben şu kısmına, ay kolum kıpırdadı. Ee, ben şu kısmına şey cam kestireceğim. Öyle kullanacağım. Ama çok güzel. Şu detaya bayılıyorum. Benim kahvelerim bir de köpüksüz oluyor. Yani normalde aslında güzel oluyor ama e, gördüğünüz gibi bunları makinede yapmama rağmen yine de çok az köpüklü oldu. O yüzden bana bir <laughs> ipucu verin ya. Olmuyor yani. Yapamıyorum. Ya benimle alakalı bir şey. Aslında yapıyorum da e, normal cezvede yaptığımda oluyor. Ama şu makineleri kullandığımda bir türlü köpüğü tutturamıyorum. O yüzden makine kullanmaktan iyice soğudum. Annemgilde de makine olduğu için makineyi kullandım. Normal ya cezve de var da makine daha çok işime geldi böyle hani yapmakta. Ama işte şu makinede de köpüğü tuttursam tam olacak.
Gezdim seni sokak sokak. Vallahi.
Gel. Gel ben gidiyorum, sen de gel. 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 Gel.
Herkese yeniden selam. Ee, aradan iki gün geçti ve ben anca hani böyle kendimin yorgunluğumu bir atmış, bir böyle birazcık daha kendine güvenli bir şekilde e, videonun karşısına geçtim. Videoyu tabii ki de öyle bırakmayacaktım. Zaten bırakırsam yayınlamazdım da. Ee, birazcık iki gün öncesinden bahsedeyim. Zaten videoda hani o kısa kesitlerde de gördüğünüz gibi biz annemgilden Seydişehir'e geçtik. Annemgilden Sarayönü'ne geçtik. Ee, karıştırıyorum. Daha yeni yeni böyle gittikçe isimlerini ezberliyorum. Daha doğrusu aklımda kalıyor. Ee, işte Sarayönü'ne geçtik. Orada e, Annemgil yine. E, mangal falan, yani benim annem. Yine benim annem. E, mangal falan böyle amcamgille beraber e, öyle bir toplanalım denilmiş. İşte biz de e, oraya gittik. E, çok güzel bir ortamdı zaten. Onlarla vakit geçirmeyi çok seviyorum. E, böyle domatesler toplanmış. Zaten e, Mehmet Poyraz bir ayrı şey dışarıda olduğu için mutlu. Üçümüz için de yaradı. Tabii Ömer önceki günden e, bir gün boyunca uykusuz olduğu için yorgundu. Ama olsun, yani biz eğlendik. Akşamına erken döndük birazcık sadece eve. Peki niye dün kapatmadım videoyu? Çünkü çok yorgundum. Hani böyle video çeksem tamamen negatif enerjiliydim ve bunu size yansıtmak istemedim. O yüzden ben dedim şöyle bir kendimi toparlayayım. Ee, öyle bir anımda denk getireyim dedim. Şu an e, ortam güzel. Balkondayım, enerjim yerinde. Çocuk sesleri, arkamda Mehmet Poyraz e, çocuk müzikleri falan dinliyor. Yani onun sesi de gelebilir. Ama güzel yani şu an iyiyim. Ee, benim böyle bir kısa bir vlog tarzında olsun istedim. İnşallah beğenmişsinizdir. Tabii ki de bu yani tam içime sindiğini söyleyemem. Ama yine de bol konuşma, yani en azından ben konuştuğum için öyle bir kestirip atıp e, yani çöpe atacağım bir video olsun istemedim. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Videonun başında da zaten e, size birkaç soru sormuştum. Lütfen onları benim için cevaplarsanız e, mutlu olurum. En azından bana da yardımcı olmuş olursunuz. E, yani sevinirim. İşte benlik bu kadar şimdilik. Bir dahaki sefer o zaman görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Çok dikkat edin. Hoşça kalın.